Bandırmaspor'un deplasmanda Erenler Erokspor ile bir bir berabere kalmasının ardından deneyimli futbol yorumcusu Hüseyin Çeri, takımın performansı üzerine önemli açıklamalarda bulundu. Çeri, takımın özellikle ikinci yarılardaki performans düşüşüne dikkat çekerek teknik heyeti ve yönetimi çözüm üretmeye davet etti. Çeri, Bandırmaspor'un sahada sergilediği oyun ve teknik detaylar hakkında şu değerlendirmeleri yaptı. Bandırmaspor ilk yarıda harika futbol oynadı ve golü buldu ancak ikinci yarıda aynı seviyeyi koruyamadık. Bu durum daha önceki maçlarda da görüldü ve artık bir alışkanlık haline geldi. Teknik ekibin bu sorunu çözmesi gerekiyor dedi.
E, Balıkesir'imizde e, mühimmat deposunda e, patlama söz konusu. O nedenle işçilerimizden rahmetli olanlar var, yaralılar var. Tabii ki bu e, bizi derinden üzdü. O nedenle başımız sağ olsun diyorum. Yaralılara da geçmiş olsun diyorum. Şimdi on yedinci haftada e, yine uzun bir deplasmana çıktık Erokspor'la. E, uzak derken hep böyle e, üst üste gelen şeyler. Şimdi normal olarak Bandırmaspor e, gerçekten tırmanışa geçtiği bir dönemde e, hiç beklemediğimiz bir beraberlikle döndük. Oysa maçın hakkı bir birlik değildi. Ama şunu da altını çizmeden geçemeyeceğim. İlk yarı harika bir futbol oynayan Bandırmaspor ve golü bulan Bandırmaspor ama ikinci yarıda maalesef aynı performansı gösteremedi. Ee, onu da daha önceki haftalarda da özellikle altını çizerek söyledik ama yine bu devam ediyor. Daha önce kendi sahamızda oynadığımız maçlarda da böyle. İlk yarı harika futbol oynarken ikinci yarıda performans düşüyor. Yani bu kondisyonun eksikliğinden mi? Tabii ki bunu teknik heyet görmesi lazım. Görüyordur da bir çözüm üretmesi gerekir diye düşünüyorum. Yoksa normal olarak bizim kendi e, Erok'la oynadığımız maçta normalde galip gelmemiz gereken bir e, performans göstermiştik. Ama maalesef son dakikalarda yine e, gol, karşı takım golü bulunca maçta bir bir e, bitti. Tabii burada yine altını çizmem gereken, neden değişikliklerde doğru karar veremiyoruz sorusu akla geliyor. Bence değişikliklerde de biraz sorun yaşıyoruz diye düşünüyorum. Şimdi değiş, değişenlerin yerine girenlerin bir performans gösterdiğini göremiyoruz. Daha önce de öyle. Ee, bu konuda ben biraz daha hoca dikkatli olursa daha faydalı olur diye düşünüyorum. E, tabii şu anda e, Daha önceki programlarımızda da özellikle söylemiştim. Gerçekten Bandırma sadece Bandırma değil, birinci ligde bütün takımlar ekonomik sıkıntılarla boğuşurken kimse ben şampiyon kesin olacağım diye öne çıkanlar yok. Şu anda ilk e, sırada Kocaeli, Bandırmaspor, Karagümrük, Erzurum ve Keçiören var. Bunlardan biri e, şampiyon olur mu? E, önümüzdeki dönemlerde görürüz. Yani iddialı bir takım göremiyorum birinci ligde özellikle. Çünkü göremememizin nedeni de doğal olarak ekonomik sorunlar. Yani bugün sadece e, birinci ligde değil, Süper Lig'de de ekonomik sorunlarla boğuşan birçok kulüp var. İstediği transferleri yapamıyor. Biz de e, gerçekten ekonomik anlamda sıkıntılıyız. İstediğimiz transferleri yapabilir miyiz ikinci yarı bilemem. Ama sorun büyük. Ekonomik sorunlar. on sekizinci haftada kendi sahamızda e, Manisa ile oynayacağız. Manisa'da şu anda on birinci sırada yirmi üç puanda. Tabii e, Manisa'da normal olarak yeri burası olduğunu sanmıyorum. Çünkü onlar da fena bir takım değil ama e, şu anda on birinci sıradalar. Çünkü arada da çok büyük böyle açılan bir e, şey yok. E, puan da yok. Kimin galip geleceği, kimin mağlup olacağı konusu söz konusu olunca ister istemez iki üç sıra üstte tırmanma şansımız da oluyor. Şimdi Manisa'da sıradan bir takım değil ve e, çok eski bir takım. O nedenle kendi sahamızda aslında e, iyi bir futbol sergileyip üç puan almamız gerekiyor.